Uzmanlar eşliğinde alınan suç mağduru çocuk ve kadının ifadeleri elbette somut delildir dedi.
Katalog suçlarda kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunması hususu yapılan düzenlemeyle açıkça vurgulanmıştır. Değerli arkadaşlar, burada şu hususa özellikle vurgu yapmak istiyorum. Soruşturma ve yargılama kapsamında adli görüşme odalarında alınan suç mağduru kadınların ifadeleri somut delildir. Ayrıca çocuk izlem merkezlerinde suç mağduru çocukların beyanları da somut delil niteliğindedir. Bu ifadeler uzmanlar eşliğinde alınmaktadır. Kadın ve çocuklarımızın beyanları elbette ki delil niteliğindedir. Bu hususlar dikkatten kaçırılmamalıdır.
Meclise devam ediyoruz ama meclisten geçen önemli bir yasayla hayvanları koruma